Arkadaşlar, ben Berkutay. Bugün sizlere arkadaşlar Fire Street tam gerçeklerini anlatma vaktini gelmiştir arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bazılarımız bu böyle şeylerin, bu robotların gerçek olup olmadığını bilmek istiyorlar. Aslında arkadaşlar bu robotlar gerçek olabilir. Daha doğrusu ben olmayabilir diye düşünüyorum. Aslında gerçekçi değil size arkadaşlar. Oyunla ilgili çok şey anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi aslında Five Nights Freddy diye bir yer yok arkadaşlar. Robotları var mıdır yok mudur bilmem. Aslında arkadaşlar aynı aslında benzerini yapıyorlar arkadaşlar. Bir lokantanın aynı benzerini yapıyorlar ve bu içine böyle robotlar yapıyorlar. Ya belki de onun benzeri diye bir şeysi yoktur. Belki de böyle hiçbir şey yoktur. Evet, bu onların Minecraft hali gördüğünüz üzere. Oyun aslında büyük bir yalan arkadaşlar. Gerçeğini değil mi hiç takmayın. Hepsi bir yalan. Golden Freddy'leri de takmayın arkadaşlar. Golden Freddy olsa hepimizi şu ana kadar öldürürdü yani taşımalı ışınlama. Saçmalık olabilir. Hatta bir robot nasıl bu kadar akıllı olabilir de insanı öldürebilir? Hatta arkadaşlar Allah izin vermez be. Hani çocukları öldürdüğü gecede arkadaşlar aslında robotların içine ruh giriyor yani. Ama o ruh robotların içine nasıl giriyor? Zaten arkadaşlar Allah böyle bir şey izin vermez ya. Allah böyle bir şey izin vermez. Tatlı oldukları doğru. Kötü halleri de var bunların. Aslında böyle bir şey yok. Hiç kafanızı takmayın. İnsanlar böyle sizin için kendilerini para kazandırmak için böyle yalanlar kuruyorlar arkadaşlar. İğrendim az önce. Hepsi çok büyük bir saçmalık. Şunun tipe bak. Hatta bir insanın ısırmasıyla zor öldür. Bazılarının dişleri sivri olabilir ama bazılarının dişleri de yumuşak. Golden Freddy biz kapıları kapatıyoruz da o nasıl içeri giriyor? Tamam biz ölüyoruz ve bu robotun içinde bulunuyoruz arkadaşlar Freddy. Ama bizi içlerine nasıl sokuyorlar? Golden Freddy neden böyle bir ekran çökertiyor? Neden oyunda böyle saçmalıklar var? Neden oradaki posterler sürekli değişiyor? Sen yaptın ismi falan diyor. Neden Springtrap hala bir ölü değil ve yaşıyor?
Katil bildiğiniz üzere Springtrap'ın içinde. Ama katil oradaki içindeki tuzağa acısına nasıl katlanabilir? Ben olsam orada ölürüm. Herkes ölür. Vallahi katilin orada yaşama hakkı %0. Şu saçmalıklara bakın. Nightmare falan saçmalık arkadaşlar. İnsanlar para kazanmak için başladı. Kafanızı takarsanız takarsanız kafanızı takın valla. Ben hiç saçma. Aslında diğer arkadaşlarımız bayağı bir haklıydı. Bizimkiler büyük bir yalan oldu aslında. Çok büyük bir yalan. Hatta kukla nasıl konuşabilir ve hareket edebilir? Bir aslında bir robot neden insanı öldürsün? Neden? Öyle şeyler filmlerde var. Şu nasıl saçmalığa bakın. Freddy onların oyuncak. Çok saçma arkadaşlar. Doğru, size aksiyon veriyor bazen. İstediğiniz kadar izleyin diyorum ama <coughs> hepsi büyük bir yalan. Hepimizi dolandırıyorlar arkadaşlar. Hepimiz bir yalana katlanıyoruz. Şuna bak. Korkutucu videolar aslında hiç korkutucu bir şey yok. Kırık dökük o kadar. Golden Freddy'nin bildiğiniz üzere iskeleti yok. İskeleti yoksa neden hareket edebiliyor? Bazı filmlerde görürsünüz arkadaşlar. Golden Freddy hareket edebiliyor. Hem de iskeletsiz halde. Nasıl? Nasıl? İşte o büyük saçmalık. Hatta arkadaşlar o kadar insan bu robotların için nasıl giriyor? Robotların karnı şişmesi lazım. Değil mi? Öyle saçmalık da var şimdi. Şimdi siz bunu yalan asla diyemezsiniz diye düşünüyorum. Şuna bak. Saçma. Hepsi saçma. Ya oynamayın demiyorum. İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Ama şunlara bakın. Saçma. Kekin çiğ olsa çok küçük olur. Bakın kek de var orada. Ya da gözleri var. Saçmalık arkadaşlar. Hepsi büyük bir yalan. Bakın. Kendiniz halinize görüyorsunuz robotları. Hatta bazı insanların onların üzerinde kan bulundu diyor bize. Ama hani kan? Belki buradaki eski zamandır. Evet. Hadi burada. Burada kanı yok ama. Ağzından pis kokar. Belki de cidden ağzı pis kokmuyordur. Şunun haline baksanıza. Arkadaşlar dediğim gibi bunların hepsi bir yalan. Yalan mod.
Els hadi yiyelim. Kimi yiyeceksin acaba? 1 milyon kişiyi yedin, hala mı karnın şişmedi oğlum? Karnını şişer de arkadaş o kadar kişi yeseler. Karnlarında bir robotun hemen de çürüyemezler ya. Şimdi siz diyeceksiniz küçük küçük parçalardadır. Küçük küçük parçalarla bir insan bile yenmez. Saçma. Saçma. Şunun tipi bak, tipi. Kırmızı ne kadar saçma. Sana gelince Golden Freddy. Bu oyunda hilesi Golden Freddy aslında. Bu oyunda bir hile var işte, o da Golden Freddy'de var o hile. Işınlanabiliyor. Ya bir robot ışınlanamaz arkadaşlar. İmkansız. İmkansız. Nasıl ışınlanabilirsin sen? Nasıl? Hatta bazılarımız diyor ki diğer robotlar da ışınlanıyor. Işınlanıyor. Hı, ışınlansa da zaten hepimizi öldürdüler buradaki dünyadaki. Saçmalık işte. Hepsi büyük bir saçma. Hepimizi kandırdılar. Eziyet ettirdiler. Şuna bak. Şuna bak. Tipine soktu. Pisliği. Altın renginin pisliği. Altın rengini senin ağzındaki kül olsun bir Allah bin belanı versin seni. Korku oyunu oynamayın diyorum. Demiyorum size, oynayalım diyorum. Şundaki saçmalığa var. Minecraft'ta bile kafaları gerçek kafaları bulunuyor ya. Böyle saçmalık görülmedi. Görülmedi. Ama bunu cidden Minecraft modunu kesinlikle oynamak isterim ha bunu arkadaşlar. Nasıl yüklenir bilmiyorum. Ama yok hani nasıl? Nasıl? Golden Freddy'nin hatta gözünde neden ip var? Şuna bakın. İkidekinde ip var. Çok saçma arkadaşlar. Hepsi saçma. Robotlar neden böyle duruma sahip? Hadi tamam, lokanta da gerçek diyelim. Robotlar da gerçek. Öldürme riskleri varsa neden o zaman insanlar öldürmüyor? Şimdi siz diyeceksiniz ki onun bir ayarlamaları var. Ne yazık ki yok. O robotların ayarlama riski diye bir şey yok arkadaşlar. Robotların iskeleti tam bir manyak. Kafayı yiyor arkadaşlar iskeletleri. Hatta bu robotlar konuşmayı nereden biliyor? Şuna bak. Şimdi bunun kesinlikle bir ses kutusu vardır bunların. Öyle konuşuyorlardır. Peki robotlar dediklerini nasıl anlıyorlar? Kesinlikle robotlar başka dilde konuşurlar arkadaşlar. Anlaşılmaz.
Bonnie'ye bakın. Daha gitar bile çalmıyor. Elinde öyle duruyor. Çıkarınca hareket ediyor. O da anca şarkısını söylüyor. Çıkan aslında aşağı inip garsonluk yapmasını, Bonnie'nin de Freddy'nin de ikisinin de şarkı çalmasını gerekiyor. Bonnie ile Freddy haklılık yapıyorlar ama Chica neden orada var? Chica. Bak Chica az önce arkadaşlar kızgın baktı, gördünüz değil mi? Çünkü insanları yemek istiyorlar ama gündüz olduğu için yemiyorlar. Akşam da tam bir deliriyorlarmış. Akşam ama sadece neden akşam? Niye gündüz değil? Değil mi? Hepsi bir yalan dolan. Hepsi bir yalan dolan. Gördüğünüz gibi buradaki bazı çok kişi şöyle diyor. Böyle diye bir şey yok arkadaşlar. Yok. Bazıları kesinlikle gerçek diyordur. Tam bir olayını anlatıyor. Yalan. Hepsi. Nasıl öğrendim diyorsanız bilmeseniz daha iyi yani. Saçmalık. Büyük bir saçmalık. <coughs> Şuna bakın. Şuna. Gerçek bir insanın yanında olduğunu Freddy diye bir şey. Hatta bu robotların insanlık hallerini bile yapmışlar. Öküzler çünkü. Bilmiyorlar bir salak bu. Arkadaşlar hepsi bir yalan dolan ya. Hiç inanmayın böyle şeylere. Millet sizin aklınızla oynuyor. Beyninizle oynuyor. Yalan dolan. Bu oyundaki her şey yalan dolan. Oynayın o oyunu siz. Anlatın millete. Sonra millet de kararlamaya başlasın. Tüm videolarını. Millet salak gibi her durumuna düşsün değil mi? Öyle karar veriyorsunuz işte. Bu da gerçek olduğunu zannedenler öyle bir karar veriyor. Saçmalık. Saçmalık. Hatta robotlar neden tek bir lokantada duruyorlar da başka yerlere gidiyorlar? Anca 4'te başka yere gidiyorlar ama. Tek 4'te. Biliyorsunuz ki oyunun 5. oyunu da çıktı. O acayip korkutucu oldu. Oradaki 4'te konuştuğumuz bir kız da öldü. Saçma. Çok saçma.
Hatta 4'teki oynadığımız çocuk neden polisi aramıyor? Değil mi yani? Öyle bir saçmalık var. Neden polisi aramıyor? Neden ailesi babası evde değil? Şimdi kesin siz diyorsunuz ki robotlar onu kesinlikle öldürdü diyorsunuz ama belki de onlar yok, evde gitmişler. Aileleri neden akşamüstü dönmüyorlar? Hepsi saçma. Çok hepsi saçma. Zaten evleri olsa inanmam. Robotların evleri diye bir şey olmaz. Nereden anlasınlar? Ne olduğunu anlayabilirler değil mi? Mesela şimdi hadi bir YouTube açalım sizinle beraber. Gelin bir YouTube açalım, burada değil. Aslında şuna bir bakalım. Freddy 5. Hadi bakalım. Hatta bunda size aksiyon olur. Yok arkadaşlar, hepsi gerçek değil. Hepsi yalan dolan. Hepsi. Hepsi yalan. Canlı. Canlı yayın. Şuna bakın arkadaşlar. Gerçek olma ihtimali bile yok bunun. Ha 5 çıktığı için yok artık ya. Ayıp be.
You must follow my instructions in Funtime Auditorium. Ballora is going to follow you. She will try to go forward.
You know what I'm saying? So we get this shit down. I feel like
Access granted.
Saçmalık.
It seems that you have accidentally wandered
Saçma da yerde başlıyormuşuz. 5. oyunda.
area. Due to the sensitive nature of the materials that you may be exposed to here, you will not be allowed to leave until the cleanup crew arrives at 6 a.m.
Hey, we're just playing, having fun, whatever. We don't, whatever.
So hang tight. Rest assured that you will be promptly fired and sent home.
Kameralarda belirli olacaklar.
Thank you for being an employee. We hope that your experience has not been as regrettable as ours.
Şuna bakın. Şuna.
Ya, tocaba terror por fin. Hoy les voy a meter terror. No van a poder dormir simplemente. No.
Ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar.
Y no, señores, no.
5 yapmışlar ama 5'ten cidden hiçbir şey anlamadım. Affedersiniz. Evet.
Ya abi yok böyle bir şey. Saçmalık arkadaşlar. İnanmayın öyle şeylere hiç. Hadi o zaman hadi oyun gerçek. Neden burada oyunların hepsi gerçek değil? Oyun gerçekse burada oyunların hepsi de hadi bakalım gerçek olsun. Hadi. Neden gerçek değil? Neden yani? Yok artık ya. Hani neden Mortal Kombat gerçek değil? Neden? Neden yani? Mesela böyle insanların oynadıkları nereden gerçek? Dünyada sihir diye daha bir şey bile yok. Hadi o zaman neden Minecraft gerçek değil? Neden her şey kare değil? Bunu artık siz karar verin arkadaşlar. Neden? Neden ama neden? Nedeni neden? Neden bunlar o zaman gerçek değil lan? Değil mi? Neden ama? Ya. Bunlar da o zaman gerçek olsun. Tamam hadi bunlar da o zaman gerçek olsun. Hadi Kombat Kids de gerçek olsun. Bakın arkadaşlar. Hadi Kombat Kids gerçek değil bir video. Arkadaşlar şimdi Kombat Kids'in gerçek olmadığına kaç kişi oynuyor? Bu ve oyunu ama size göstereyim bunu. Bunu size göstereyim arkadaşlar. Burada oynanmıyor arkadaşlar. Göstereceğim ben size. Gerçek mi değil mi o zaman göreceksiniz siz bunu. Şimdi siz göreceksiniz. Bunlar test diyor mayit yapacaklar. Hani mor şeyde arkadaşlar hani Kombat Kids'e Kotal Kahn'da orada ilk çıkan şey var arkadaşlar. O neydi sizce? Oyun değil miydi o? Durun ben size göstereceğim şimdi. Yarımını izleyeceğiz ama mecbur. Bunu dağıtması lazım Kahn'ın. Ben size göstereceğim bu oyun değil mi gerçekten. Hem izlemelik arkadaşlar bu oyun hem de oynanmalık. Fatality. Buna iğrendim arkadaşlar ben bundan. Şuna bakın. Ay. Ben Sub-Zero seçiyorum valla. Sub-Zero çünkü arkadaşlar bu yarışı kazanıyordu. Şimdi size arkadaşlar bu adamlar gerçek. Gerçek aslında arkadaşlar. İnsanlar gerçek. Tek onların kostümlerini almışlar böyle. Saçmalık yapıyorlar. Tek kostüm onlar. Aha Sub-Zero.
Kesinlikle ona bayıldın sen. Bayıldın derken yani gerçek bayılma. Evet, böyle saçma sapan şeyler kuruyordu.
Look at me! Creating like some very complicated puzzle. You gotta
Bakalım şimdi arkadaşlar, gerçek mi değil mi? Siz kendiniz göreceksiniz. Anca insansın manyak. Tam dıştaki kırıklığını gösteriyor işte. Al al.
Break the ice.
Break the ice, you asshole. Oh, that's it.
Bunlar neden o zaman gerçek değil? Şu adamlar cidden iğreniyorum. Hem osuruyor hem kusuruyor. Ne biçim insansın?
Damn loading screen.
Heh. Ha korkal. Şimdi arkadaşlar göreceksin. Teslim maçı bu adamlar yapacak. Heh.
What? All right.
Teslim.
Take that. We need that.
Şimdi göreceksiniz arkadaşlar.
I think Kotal Khan's the perfect one for that too, because he doesn't do anything really. He's weak.
Ha arkadaşlar hani neden o zaman şu yandaki şey çıktı soldaki? Ha bu oyun gerçek mi değil mi şimdi anladınız mı siz? Ha ben bunu oynamış mıyım? Evet yaptım, ben oynadım. Şimdi bu yalan mı? Bak, adamlar yapıyor arkadaşlar, kollarla yapıyor. Sub-Zero'ya bakın ne biçim yapıyor.
Come on. Let's get that kite up there. Oh shit.
It's still going.
That's not, I can't do it anymore. He got killed.
Onu işte adamlar yapıyor. Siz anlamıyorsunuz laftan.
Damn. Come on. Keep it. Whoa.
Ay o iğrençti bak işte.
Was this tongue? Oh, Jason was tree that they killed.
Anam Jason'ı gördüm orada.
Whoa.
Oo. Yeni kişileri öldürdü Goodnight şapkası. Şimdi Goodnight'ı da öldürecek. Salak şapka. Niye arkadaşlar o zaman böyle şeyler gerçek değil, buradaki oyunlar gerçek değil? Şunun saçmalığında bakın. Neden onlar gerçek değil de bunlar gerçek değil? Değil mi? Dediğim gibi bak, neden onlar gerçek değil, bunlar gerçek değil. Hepsi büyük bir yalan, dolan. Ben de bu videoyu artık burada kapatırım. Bugün bu kadar. Herkese görüşürüz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.